Sesler.
Hadi oynat bakalım bebeklerini. Kahvaltı yaptılar mı? Hadi onları yemeğe çağıralım. Baykuş kız, kedi çocuk.
Parçasız kedi çocuk tatile yemiyor sizin.
Ay kızı.
Aysı.
Hadi yemek yiyelim.
Hadi yemek yiyelim seni.
Ama önce ellerini yıkayacaklar. Neden? Çünkü
Virüs var.
virüs var. Hadi hemen ellerinizi yıkayın çocuklar. Hadi onları lavaboya götür. Aa, elimizi yıkıyoruz. Sonra da masaya gidelim.
Ben masaya gittim.
Masada otursunlar.
Ama bunun yeri yok.
Ayakta dursun onlar. Masamız kocaman. Hadi sen daha diğerlerini de uyandıracaksın.
Burada boya. Otursun. Burası.
<laughs> Yattı mı? Uykusunu alamadı herhalde. Hadi sen baykuş kızı kaldır. Ay kızı, günaydın.
Anlatmam lazım.
Hı hı.
Demiyor. Hadi sen de elini yıka.
Ben yıkamayacağım elimi Defne, bırak beni. Ben pis çocuğum.
Ama virüs var.
Ne virüsü ya?
Ama çocuklar elini yıkar.
Doğru söylüyorsun çocuklar. Akıllı çocuklar elini yıkar. Ama ben kötü çocuğum Defne. <laughs> Unuttun mu, ben Romeo'yum.
Tıraş etme.
Beni de mi yıkayacaksın?
Elini yıkayacak.
Tamam, yıka bakalım. Senden kurtuluş yok.
Hı? Her şey oldu.
Teşekkür ederim. Yemekte ne var?
Sabahı var.
Hadi diğer çocukları da getir de beraber yiyelim.
<laughs> Sen yattın.
Baykuş kızı da çağır. Ben baykuş kızı çok seviyorum.
Aa, kedi çocuk.
Hadi onu getir o zaman kedi çocuk. Süper kedi hızıyla gelsin.
Süper sizi bası. Şimdi sana sileceğim.
<laughs> Kavga etmeyin. Çocuklar kavga etmeyin. Hepinize yetecek kadar yemeğimiz var. Nereye götürüyorsun bebekleri?
Sesi yetiriyor.
Nereye?
Sesi.
Kafese götürme, kahvaltı yapacaklar.
Buraya yatacak.
Yatsınlar.
Burada, buraya, burada yatsın.
Kertenkele.
Kertenkele.
Gelsene yemek yiyelim.
Kertenkele yemek yiyelim.
Gelmeyecek mi?
Gelecek. Ben geliyorum.
Kahvaltı ne yapacaksın çocuklara?
Pizza.
Pizza, başka? Yumurta, portakal suyu, ekmek.
Yumurta. Evet. Evet.
Tamam. Bay bay. Yapalım hadi, kahvaltı hazırlamaya gidelim.
Bye bye.